Zaten basit yani, Helium 10 kadar basit hiçbir platform yok, app yok, uygulama yok. Mükemmel bir sistem bu Helium 10. Bunu ilk defa açan kişi zaten kullanabilir. Türkçe yok. Bunu görüştüm. Görüştüğümde de sağ olsunlar bana Türk orada çalışan yetkili bir personeli aktardılar. Personeldir, müdürdür, müdür yardımcısıdır, bilemiyorum ne yaptığını. Ama sonuçta bir Türk insanımız da orada çalışıyor hanımefendi. Ama Türkçe yapmamışlar, kendilerine ilettim bunu. Türkçe yapın dedim. Ama sağ tıkladığınızda bilgisayarı kullanan birisi bunu Türkçe'ye çevirir, linki çıkıyor. Oraya tıkladığınızda Türkçe'ye dönüşüyor zaten. Buradan görebilirsiniz, anlayabilirsiniz hepsini. Ayrıyeten zaten Helium 10'e kayıt olduğunuzda benden indirim koduyla yine kaydolabilirsiniz. Kayıt olduğunuzda sayfayı açtığınızda hemen orada uzantıya ekleyin kısmı çıkıyor. Uzantıya ekle dediğiniz bu kısmı uzantıya ekleyip herhangi bir Amazon ürün satış sayfasını açtığınızda burada herhangi bir X ürün yazdınız. O ürünle ilgili birçok ürün listelenir. Amazon uzantısına tıkladığınızda ise buradaki seçeneklerden en önemlisi olarak saydığım ürün satış performansını 30 günlük olarak size listeler. Ve buradan rakip ürünlerin aylık ne kadar satış yaptıklarını, ürün satış fiyatlarını, rekabet oranlarını, bunların hepsini görürsünüz. Bu kadar kullanımı kolay, bu kadar size servet değerinde bilgiyi çok uygun fiyatlara sunan Helium 10'i ben size tavsiye ediyorum.